Aa, kim ya bu saatte? Allah Allah. Hayırdır inşallah. Bu ne lan? Aa. Ne olsa gerek bu. Hadi bakalım. Hanımlar ve beyler, şahane bir kasa tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bu yanımızda çok yakışıklı bir şey var, farkında mısınız? Bu yakışıklı be. Dünyanın en yakışıklı şeyi renkler, efendime söyleyeyim R G B'ler, işte böyle ekran kartları, işte anakartlar, işlemciler. Biliyorsunuz İncehesap şahane sponsorumuz. Şöyle gösteriyoruz. Şöyle bir dakika, şöyle çıkayım. Alkış. Her cuma gaming gecesi. Her cuma gecesi gaming gecesi. Her cuma. Her cuma yirmi ikide gaming gecesi başlıyor. Gaming gecesi nedir? Her cuma saat yirmi ikide bir sürü indirimli ürün açılır. İşte joystick'i açılır, ekran kartı açılır, kasası açılır, monitörü açılır falan. Bu kasamız da cuma günü, bu cuma, bu cuma, bugün yayınlandığı gün belli sınırlı adetle, fiyatını söylemeyeceğim ben biliyorum ama çok uygun bir fiyatta. Yani şöyle söyleyeyim, ben geçen sene bilgisayar aldım, bir yayın bilgisayarımı yeniledim. Ondan da ucuz. Özellikleri iyi, çok iyi. Anlatacağım birazdan ne olduğunu. Her cuma gaming gecesine göz atabilirsiniz ama stoklu elinizi çabuk tutmanız lazım. Önce ürünler, sonra fiyatlar açılır. Haberiniz olsun, saat yirmi ikide. Zaten ben her cuma e, story'de atıyorum. Oradan haberiniz olsun. Şimdi bu yakışıklıya geçelim. Şu güzelliğe geçelim.
Ya Eren.
Efendim abi.
Ya ben geldim de sen ne yapıyorsun?
Hoş geldin. Ha, bilgisayar tanıtıyoruz ya.
Ha benim oluyor. Allah aşkına.
Ha yok abi, sponsor, sponsorum yok.
Vallahi Eren ne oluyor lan? Çok ihtiyacım var oğlum.
Vallahi. Allah aşkına.
Abi kablodan alayım gideyim.
Yok abi.
Allah aşkına.
Abi.
Allah aşkına bana ver.
Abi.
Allah aşkına beni abi.
Abi, abi, abi Allah aşkına. Abi.
Erkan'ı ver bari. Erkan kaybını ver oğlum.
Abi tamam. Abi sakin ol. Tamam lan.
Erkan'ı ver bari ya.
Şimdi anakartımız Prime A altı yüz yirmi M E. Bir alkış bu çocuğa. Bu güzelliğe bir alkış. Bu anakart hakkında duygularınızı söyler misiniz?
Çok hayatımda gördüğüm en iyi anakart.
Teşekkür ederim. Biraz özelliklerinden bahsetmek isterim size. Anakartın A M D soketi var. Yani A M D işlemciler için, yedi bin serisi işlemciler için. Ve en aslında öne çıkan özelliğini baştan söyleyeyim. D D R beş bir anakart olması. Yani RAM'iniz D D R beş olarak burada D D R beş RAM'leri çalıştırabilen en son hız, en son teknoloji olan RAM'leri çalıştırabiliyor. AuraSync R G B aydınlatma sistemi var. Gen iki ve e, adreslenebilir. Yani ne demek bu? İşte kırmızıdan maviye, maviden sarıya, sarıdan pembeye, e, pembeden nereye gitmesini isterseniz. D- Dilber evin barkın yok mu kasalar için? Çok iyi. Yani R G B çok seversiniz. Gaming mod abi. Ben evimde pavyona çevireceğim kasamı. Yap babacığım. Yap. Hiç sıkıntın yok. Esnek bir hava sıvı soğutma sistemi var. Yani istediğiniz hava soğutmasını, sıvı soğutmasını takabilirsiniz. Asus Fan Expert iki Plus. Bu yazılımla bütün e, soğutma sistemini kontrol edebiliyorsunuz. Renklerini de kontrol edebiliyorsunuz, hızlarını da kontrol edebiliyorsunuz, derecelerini de bakabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Üzerinde U S B üç nokta iki girişleri bulunuyor. İçinde kendi gürültü engelleme özelliği var. Bir de aslında Asus anakartların en e, büyük özelliği, ben de Asus anakart kullanıyorum bu arada. Ki en sağlam ve güvenilir anakartlar bunlar oluyor kasalar için. Sürekli ve devamlı BIOS güncelleme desteği oluyor. Ve BIOS kullanımları çok rahat oluyor. Çok daha güzel bir arayüzleri oluyor. Haberiniz olsun. Anakartımız bu. Şimdi geçelim RAM'lere. RAM'lerimiz Patriot Viper Venom on altı gigabayt. Yani bu nedir? iki adet sekiz gigabaytlık RAM'imiz var burada. Bunların en büyük özelliği D D R beş olması. Ben vallahi hayatımda ben D D R beş kullanmamışım baba. Ben e, marabayım. Sen D D R beş kullandın mı?
Yok.
Ha, hiç D D R kaç kullandın?
Görmedim mi?
Aa, içinde D D R beş var. Nedir? Bu en son teknoloji RAM'dir. Daha henüz bütün kasalarda kullanılmaz. Fiyatları da aslında yüksektir. Haberiniz olsun. Hızı da beş bin iki yüz megahertz. Biliyor musun megahertz nedir?
Yok.
Oo.
<laughs>
<laughs> C L otuz altı sisteminde çalışıyor. Şimdi diyeceksin ki abi on altı gigabayt RAM yeterli mi? Yeterli şimdilik oyun için. Çünkü otuz iki gigabayt önerilen sistem isteyen oyunlar daha çok fazla yok. Zaten maksimum on altı gigabayt istiyorlar. Minimumda genelde on sekiz on iki gibi bir şey istiyorlar şu an için. Ha, ileride RAM'leri artar oyunların. otuz ikiye, hatta belki ileride altmış dörde ihtiyacınız olur. RAM dert edeceğiniz bir şey değil arkadaşlar. Anakartınıza ve işlemcinize uyumlu olan RAM'i alıp takıp yükseltebilirsiniz. iki adet RAM slotumuz var. Bunları çıkarırsın, on altı on altı otuz iki yaparsın ya da işte sekize on altı yaparsın. Birbirinin megahertzleri, hızları, D D R beş olmaları uyumluysa hiçbir sorun yok. Onu siz karar vereceksiniz. RAM'inizi arttırabilirsiniz. on altı gigabayt RAM'imiz var kasamızda. Şimdi sıra geldi hafızamıza, depolamamıza. Nedir hafızamız hanımefendi?
Anılarımızın olduğu yer beynimizde.
Hı hı. Ve beyin bedava. Mesela çok ağır kanlı ve aptal biri olduğunu düşün. Tamam mı? Ben sana dün geceyi hatırlıyor musun dediğimde anında cevap verebilir misin yoksa bekler misin? Beklersin. İşte bu bilgisayar beklemez kadın. Akıllı olacaksın bu konuda. Neden? Bunun içinde şahane bir M iki S S D'miz var. Patriot P üç yüz beş yüz on iki gigabaytlık M iki S S D. Boru değil, beş yüz on iki gigabayt. Baba baba yeter her şey. Saniyede bin yüz bin yedi yüz megabayt hızı var. M iki S S D'dir. M iki S S D'ler nedir bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Önce hard diskler çıktı biliyorsunuz. Bu kadar hard disklerimiz vardı. Sonra artık daha hızlı, daha küçük şeylere geçtik. S S D'lere geçtik. Şimdi M iki S S D'lere geçtik. Bilmeyenler için e, RAM'lere benzer. Çok böyle vidalarsın oraya, tak tak yaparsın. Normal S S D'lerin de iki üç katıdır. Yani artık sen daha leb demeden leblebiyi getirir. O yüzden hiç düşünmenize gerek yok. Yine tekrar bunu da söylüyorum. Bu da yenilenebilir bir şey. Yani internetten satın alıp ileride beş yüz on iki yetmezse bir terabayta çıkarabilirsiniz. Bence buna gerek yok. Neden? beş yüz on ikilik bir M iki S S D yeter. Benim bilgisayarımda benim M iki'm iki yüz elli altılık. Fakat bu tabii ki bilgisayara yetmeyecek. bir terabaytlıkta ya da beş yüz on iki gigabaytlıkta bir ek S S D'miz var. Onu da kasamıza ek olarak takabiliriz. Sıra geldi işlemciye. İş, iş, işlem, lem, lem. Şimdi <laughs> İşlemci nedir hanımefendi?
Nedir? Ben bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorsunuz?
Hiçbir şey bilmiyorum.
Kadınlar işlemci ne demek bilmez mi?
Aa,
İşlemci şu demektir. Kasa bir vücutsa anakart bir omurgadır. İşlemci beyindir. Yoksa değil midir? Tam emin değilim. Bu artık felsefe, felsefe artık. Bilmiyorum. Bu artık şey, metamorfoz. Ne?
bence işlemci bankaya gidersin, işlem yaparsın ya.
Nedir?
Onu yapan kişi işlemcidir.
Devam ediyoruz. İşlemcimiz A M D Ryzen beş yedi bin beş yüz F. Alkışlayalım. Alkışlayalım. Önce isminden başlayalım. Biliyorsunuz Ryzen serisini zaten çok iyi tanıyorsunuz. Aslında şu an bilgisayar piyasasının en hem fiyat performans hem de en hızlı işlemcilerini üretiyor diyebilirim. A M D'nin zaten çok da rahat bir işlemci kullanımı oluyor. Şöyle ki bir yayıncıysanız özellikle A M D iş-, Ryzen işlemciler çok iş görüyor O B S'te. Yani ekran kartından değil de işlemciden vereceksiniz yayını, çok rahatlatıyor bilgisayarı. Onu şimdiden söyleyeyim. Benim eski bilgisayarım, yani üç sene boyunca geçtiğimiz seneye kadar yayın yaptığım bilgisayarım Ryzen beş üç bin beş yüz X'ti. Bu yedi bin beş yüz. Haberin olsun. Bunda ne özellikler var? altı çekirdekli ve üç nokta yedi gigahertz bir işlemci. D D R beş bir işlemci. otuz iki megabayt L üç ön belleği var. İsmindeki F ibaresi diğer markanın da bildiğiniz gibi ürünlerinde olur. Bu içinde dahili bir grafik birimi yok demektir. Yani ekran kartı yok demektir. Bazı işlemcilerde biliyorsunuz dahili bir ekran kartı var ama sizin babalar gibi bir ekran kartınız var bu kasada. Birazdan onu anlatacağım. Hiç ihtiyacınız yok böyle bir şeye. Stok soğutucusu var. Gayet yeterli. Ama ben çok kasacağım bilgisayarı. İçinde at yapacağım. Bitcoin mine'larken bir yandan Cyberpunk oynadım. Cyberpunk oynarken yayın açtım. Yayın açarken altta V P N açık bir şeyler yapıyorum. Ben ne yapıyorum orada bakalım gibi şeyler yaparsan tabii ki ısınır her bilgisayar gibi. Sıvı soğutma takabilirsin. Ben kendi bilgisayarımda sıvı soğutma kullanıyorum. Havalı bir şey ama gayet stok soğutucusu da yeterli. Haberiniz olsun. Şimdi kısaca kasa ve power supply'dan bahsedeceğim. Power supply. Supply. Kasamız, bunu okuyacağım arkadaşlar. İsmi uzun çünkü bayağı böyle şaşalı bir ismi var, okuyacağım. Vento V G on iki Al F S P yedi yüz elli watt seksen plus dört X yüz yirmi milimetre R G B fan temperli cam U S B üç nokta sıfır Mesh E A T X Mid Tower Gaming oyuncu kasa. Woohoo! Kendisi bir çok tatlı şık bir kasa. Şöyle bir özelliği var. Şu solda U S B'leri. Şu sol kısımda kulaklık girişi aç kapa bilmem ne. Şöyle üstte yüz U S B girişleri var. Biri, biri üç nokta sıfır, biri değil. Kulaklık girişleri var üstte. Arkada da var tabii bilgisayarlarda olan. Şöyle güzel R G B fanları var. İçi bayağı geniş. Zaten E A T X dediğimiz bu farkları var biliyorsunuz. Mini A T X var, E A T X var falan filan. üç yüz altmış milimetreye kadar sıvı soğutma takabiliyorsunuz. dört yüz yirmi beş milimetreye kadar ekran kartı takabiliyorsunuz ki ekran kartları biliyorsunuz son dönemde baba baba yani böyle böyle şeyler. E A T X anakartlara kadar da hepsini takabiliyorsunuz. İşte mini A T X olur, işte mikro olur. Şey, boyunu çok dert etmeyin.
Anakartların. Her şeyi istediğinizi takabiliyorsunuz. Ha bir güzel özelliği şöyle. Tabii ince hesap, şahane ince hesap topladığı için kasayı mı öyle güzel gözüktü bilmiyorum. Benim bilgisayarım öyle değil. İçi ana baba günü gibi. Kasanın vaat ettiği de bu zaten. İyi bir kablo management'ı vaat ediyor. Gerçekten kalabalık gözükmüyor hiç, değil mi? Yani içi sanki kablo yokmuş gibi gözüküyor. Müthiş bu. Tabii buraya şu arka paneline saklamış olabilirler. Saklamışlardır kabloları ama şişik de değil. Hani bilirsiniz kasaları, açarsın kasayı kapatamazsın tekrar geri. Öyle bir hissi yok. Gayet böyle kompakt bir kasa ve temperli cam. Temperli cam ne demektir? Bu kasayla adam dövebilirsin. Hayır. Bu kasaya vurdunuz, işte çarptınız. Kolay kolay bir şey olmaz. Bu temperli camları telefonların korumalarında da görürsünüz hatta. Benimki de temperli cam benim kasamda. Ayağımın altında duruyor kasa. Çarpıyorum, hiçbir şey olmuyor ve çok sessiz çalışıyor şu an bilgisayarımız. Çok hoşuma gidiyor. Yapıyor. Bir de hem önünde hem de üstünde toz korumalıkları var. Ve sıra geldi ona, Erkan abi. Ekran kartı zamanı. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Arkadaşlar biliyorsunuz artık bilgisayarlarda en önemli şey işlemciyle birlikte ekran kartıdır. Hatta ekran kartları daha da önemli bir hale gelmiştir. Çünkü ekran kartları zamanla işlemcinin yaptığı bazı işleri üstlenerek artık neredeyse bilgisayarın babası olmuş haline geldi. Yani biliyorsun artık her şeyi kaldırabiliyorlar. İşte yayın mı yapmak istiyorsun? Ekran kartına yükle baba. İşte oyun mu oynamak istiyorsun? Ekran kartına yükle baba. Arkada çay mı demliyorsun? Ekran kartı yapsın. Bakkala da ben gideyim oğlum falan. Artık her şeyi yapıyorlar. Peki bu ekran kartımız nedir bakalım? Nedir?
Nereye?
Kendisi Asus A M D Radeon R X yedi bin yedi yüz X T Semu Allahüm elhamide. Maşallah maşallah. Kendisinin on iki gigabayt bir hafızası var arkadaşlar. Şimdi bilgilerini vereceğim size, merak etmeyin, rahat olun. Baba baba bir ekran kartı, böyle büyük. Overclocked özelliği de var, haberiniz olsun. Hemen anlatayım. Şimdi A M D ekran kartlarına aşina olmayanlar için ben size rakip firmanın da ekran kartını karşılaştıracağım. Bazılarınız biliyorsunuz o kartlara, yani üç bin altmış, dört bin altmış, dört bin yetmiş dediğimiz kartlara aşina. Kendisi rakibinde dört bin altmış Ti ile kapışıyor. Hatta onu çoğu şeyde geçiyor, yeniyor, tokatlayabiliyor. dört bin yetmişe kadar kafa tutuyor. Haberiniz olsun, yani artık piyasadaki en güçlü ekran kartlarından biri demek bu. E tabii ki çok yüksek daha seviye ekran kartları var ama hem oyun hem de yayın için gayet yeterli bir ekran kartı. Baba baba yeter. Bende de buna yakın bir ekran kartı var, onu da söyleyeyim. Ray Tracing'de, Ray Tracing nedir yani? Mesela bana ışık vuruyor. Mesela şunu göstereyim. Ray Tracing budur bak. Bak. Ray Tracing açık bak. Ray Tracing açık, kapalı. Açık, kapalı. Budur. İşte bunda rakibinden, yani muadilinden çok daha iyi performans veriyor. Testler bunu gösteriyor. Ama en öne çıkan özelliği nedir? F S R. Fidelity F X Super Resolution. Bu nedir? Bir upscale teknolojisi yapay zeka ile görüntünün F P S'ini arttırabiliyor. Yani sizin bilgisayarınızın performansını ve görüntünün kalitesini arttırabiliyor, akıcılığını arttırabiliyor. Bunun biliyorsunuz muadili de diğer rakip firmada D L S S olarak geçiyor. Oyunların kendi ayarlar menüsünde, grafik menüsünde bunu görebiliyorsunuz. O ayarlardan seçebiliyorsunuz. İşte şeyleri var. Performans, ultra performans, quality, işte ultra quality gibi şeyler seçebiliyorsunuz. Özellikle bilgisayarınız oyunlarda kasıyorsa diyelim ki oradan, e, bunu seçerek oyundaki görüntü kalitesinden çok da ödün vermeden bunu sağlayabiliyorsunuz. Kendi monitörünüze uygun bir görüntüyü sağlayabiliyorsunuz. Bir de eskiden üç tane ayarımız vardı işte high, medium, low. Low'a çekerdik, hiç kimseyi göremezdik falan oyunda. Bu artık böyle değil, değişti. Size tavsiye edeceğim modları şu. Full H D oynuyorsanız, yani Full H D nedir? bin seksen olandır. Balans ayarını tavsiye ediyorum. Bu ekran kartımızda hiçbir sorun çıkarmadan dan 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 balans ayarında ileri gidecektir. Kalite modunu alırsanız iki K'da yine oynayabilirsiniz ya da Full H D'de. Ama dört K'ya çıkacaksanız, monitörünüz dört K ise bilgisayarım kasmasın, oyunda da F P S'im düşmesin diyorsanız performans, ultra performans gibi modları deneyebilirsiniz. iki K'da da deneyebilirsiniz. Artık o size kalmış, deneyiminize kalmış. Oyununa da bağlı tabii. Peki mesela oyunu açtım. İşte ne simulator? E, oradan buradan simulator. A, oyunda şey yok, F S R yok. E, oyunun ayarlarında oyunda da olması gerekiyor çünkü. E, ne yapacağım ben? Kasarsa ne olacak? Oyunun optimizasyonu kötü. Nasıl yapacağım? Hiç merak etmeyeceksin. Bunu ekran kartın senin için yapacak. Kendi yazılımı üzerinden bu sefer R S R ile arttırabiliyorsun, bu ayarı değiştirebiliyorsun. R S R, F S R'ın biraz yazılımsal olanı aslında ama bayağı yardımcı oluyor. Bu arada A M D'nin Crisp and Clear diye bir ses şeysi var. Gürültü engelleme olayı var. Yayıncıysanız, şimdi ben dört senelik beş senelik bir yayıncıyım, aynı zamanda da işte YouTuber sayılırım. Bu bilgisayar bana yeter mi abi? Kardeş, moruk, dostum, hacı, imam falan. Bence yeter. Çünkü benim bir önceki bilgisayarım bunun yarısı gücündeydi. Onu söyleyeyim. Ve baba baba her oyunu oynadık. Şu an son dönemdeki oyunların hepsini oynar ve yayınını da açarsın. Gayet de kasmaz. Zaten dört K yayın açamıyorsun. bin seksen yayınını baba baba açarsın. İnternet de önemli biraz onda. Hem işlemciye yükleyebilirsin yayını. Şimdi biliyorsunuz iki seçenek var O B S'te. İşlemciden de verebiliyorsun. Yayını ekran kartından da. Ekran kartından da verse işlem, işlemci önemli oluyor. Orada işlemciye de biraz yük biniyor aslında. Ama burada hem ekran kartınız hem işlemciniz yayını handle edebilecek bir seviyede. Fakat ne kadar iyi bilgisayarınız olursa olsun çift bilgisayar yapmadığınız sürece çok triple A bir oyunda yayınla birlikte oyun oynayacaksanız zaten ultra ultra high ve işte R T X Ray Tracing on yapamıyorsunuz. Bir, biraz bilgisayar böyle <laughs> ne olur falan gibi oluyor. O yüzden normal ayarlarda çok rahat yayınınızı açarsınız, oyununuzu da oynarsınız. Artık ne yapacaksanız onu da yaparsınız. A I'ınızı da yaparsınız. Görselinizi de yaparsınız. Editinizi de yaparsınız. Ha bir de ekran kartımızın böyle premium, sanki Illuminati'ye katılacakmışız gibi bir kutusu var. Çok havalı değil mi ya? Bu kasa hakkında ne düşünüyorsunuz hanımefendi? Son olarak yorumlarınızı alın.
Hayatımda gördüğüm en güzel kasa seninki dışında.
Ha.
Benim kasam dışında bilgisayar mıdan bahsediyorum?
Yok.
Peki bu bilgisayarı alır mıydınız?
Alırdım.
Satayım sana.
Sa-
Evet. Bu bilgisayar nasıl alınıyor? Tekrar hatırlatayım. İncehesapta Gaming gecesi. Gaming gecesi. Bu gaming gecesinde belli stok adediyle çıkacak. Stok adedini de söylemiyorum. Fiyatını da söylemiyorum. Sürpriz olsun. Ama piyasanın çok altında olacak. Haberiniz olsun. Yine de sizi bir bilgisayar için çok üzmeyecek. Ulan ne verdim bu bilgisayara demeyecek. Birkaç ay sonra da oh iyi ki almışım. Seneye oh yarı yarıya kar ettim diyeceğiniz bir fiyata gelecek. Bu bilgisayarın bir de şöyle bir avantajı var biliyorsunuz. Asus garantisi var uzun bir süre. İnce hesap garantisi var uzun bir süre. Çok rahat olabilirsiniz. Özellikle böyle bilgisayar aldığınızda ona dikkat etmeniz lazım. Bilinen markaların ürünlerini almanız lazım ve satış sonrası işlemi iyi olan sitelerden, yerlerden ürün almanız lazım. Ben o hataya düştüm yakın zamanda biliyorsunuz. Bir ay, iki ay bilgisayarsız kalarak ne yaptıklarını bile söylemediler ve kasamı tamir ettiler göya iki ay boyunca. Yani Alan Turing daha kısa sürede bilgisayarı buldu. O yüzden buna önem gösterin. Bu videonun sponsoru olan Asus'a, İnce Hesap'a ve A M D'ye teşekkür ediyoruz. Satalım mı bilgisayarı? Şşş. Ne yapalım? Ben bunu çekilişle vereyim. Tatile gidelim.
Satma.
Mesela ben bunu şimdi vermiyorum desem, geri vermiyorum. Ne yapabilir? Dava açar mı? <laughs> Sevgili seyircim, eğer bilgisayar bakıyorsanız ya da başka bir ürün bakıyorsanız kırktan fazla ürün indirime giriyor cuma günleri gaming gecesinde. Aşağıda bıraktığım linki, açıklamada bıraktığım linke tıklayabilirsiniz ve biliyorsunuz bizim sponsorumuzu hoplatmamız, öptürmemiz, kuşkuşlamamız var. Onu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Bilgisayarla kalın. Son bir cümle yapayım. Nasıl? Onunla kal.